Arkadaşlar herkese merhaba. Bu soruyu 3D Yayınları AYT Fizik kitabından paylaşıyorum. Birinci şekilde üretece bağlı bir sığaç var. İkinci şekilde üreteçten çıkarılmış bir sığaç var. Bunları sığaç veya paralel levha diyebiliriz. Ancak üretece bağlıyken biz bunları daha çok paralel levha gibi düşünerek o şekilde çözüyoruz. Ama üreteçten çıkmışsa ikinci şekilde mutlaka sığaç bağıntılarını yazmalıyız. Peki soruda bana neyi soruyor? Birinci şekilde levhalar arasındaki uzaklık arttırılırsa ve ikinci şekilde üreteç çıktıktan sonra levhalar arasındaki uzaklık azaltılırsa elektrik alanlarının nasıl değişeceğini soruyor. Birinci şekle bakarsak birinci şekilde üreteç bağlıyken arkadaşlar volt hep sabit kalacak. Çünkü üreticinin voltu kesinlikle değişmez. Peki elektrik alanının bağıntısı neydi? Bunu birinci şekil için yazıyorum. Levhalar arasındaki, yani bunu paralel levha formüllerinden hatırlayacağız. Elektrik alan eşittir V bölü D bağıntısıyla bunu yazıyorum. Peki buradaki D uzaklığı artarsa elektrik alan ne olacak? Azalacak. İkinci şekle bakarsak paralel levha yüklendikten sonra üreteçten çıkarılsa bile bu yükünü kaybetmez. Çünkü yükünü verebileceği başka bir yer yok. Yükü gene aynı şekilde kalacak. Üretece bağlıyken hep volt sabittir demiştik. Ama üreteçten çıktıktan sonra ne olacak? Sadece yük sabit kalacak. Peki ikinci şekle bakarsak Q eşittir CV şeklinde ben ikinci şekil için sığaç bağıntımı yazıyorum. Buradaki Q dediğimiz levhaların yükü olup her zaman sabittir. Peki sığının bağıntısı neydi? C eşittir epsilon A bölü D'ydi. Buradaki D uzaklığı artarsa sığ ne olacak burada? Azalacak. Peki sığ azalırken yükün sabit kalabilmesi için voltunun ne olması gerekiyor? Mecburen artması gerekiyor arkadaşlar ikinci şekilde. Peki ikinci şekildeki elektrik alanı için biz ne söyleyebiliriz? E eşittir. Tekrar V bölü D yazabiliriz. Burada D de arttı, V de arttı. Peki buradaki elektrik alan değişmez diyebilir miyiz? Yani ikisi de aynı oranda artıp artmadığı konusunda kesin bir şey söyleyebilir miyiz? Söyleriz. Buradaki volt artar, D de artar. Bunlar orantılı artmak zorunda. Ve buradaki elektrik alan ikinci şekilde değişmez deriz. Ancak bu durum kafamızı karıştırırsa, yani kesin volt ve D'nin aynı oranda artıp artmadığını hocam nasıl bileceğiz diye sorarsanız bunu şuradan da bilebiliriz. Q eşittir CV bağıntısını biz C yerine epsilon A bölü D yazarsak çarpı V dersek, yani şuradaki sığ yerine ben ne yaptım? Epsilon A bölü D yazdım. Peki V bölü D'nin ben elektrik alanı olduğunu biliyorum değil mi? Bu formülü yeniden düzenlersek şöyle çıkacak. Q eşittir epsilon A E bağıntısı çıkacak. Bize elektrik alan sorulduğunda bu şekilde üreteçsiz paralel levhalarda direkt bu bağıntı yazabilirsiniz. Buradaki E dediğimiz elektrik alandır. Peki tekrar bakalım soruya. Buradaki ikinci şekilde D mesafesi arttırıldığında Q değişmiyor.
Ortamın dielektrik katsayısı epsilon değişmiyor. Levhaların yüzey alanı A değişmiyor. Bu durumda ne olur? Elektrik alanda kesinlikle değişmez diyebiliriz. O yüzden cevabımız azalır ve değişmez olacak arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum.